İyi hafta sonları arkadaşlar. Galatasaray 5-1 kazandı Kayserispor karşısında. Her şey mükemmel gidiyor. Mükemmel bir hafta. Geçen hafta da çok iyiydi. Üzerine bir de bu haftayı çok güzel geçirdik. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. 8 puan fark. Kapatması zor bir fark. Psikolojik olarak da Fenerbahçe rakibimizi yıktık diyebiliriz. Fenerler illaki beklemiştir puan kaybı yaşarız diye ama yani şunu söyleyeyim, oyuna geleceğiz elbet. Oyun konuşacağız ama şu skorla birlikte biz resmen şunu dedik. 3. şampiyonluk ardarda. 5. gerçek yıldızı, 25. şampiyonluğu ne olursa olsun Fenerbahçe yok yapıdır yok odur budur masalına bırakmadan söke söke alacağız dedik. Düşünün karşımızda böyle bir futbol federasyonu hakem performansları olmasına rağmen, bugün özelinde söylemiyorum. Bugün çok temiz maç oldu. Ona rağmen eze eze galip gelmeye devam ediyoruz. Şimdi maça gelirsek arkadaşlar, bence sezon başından beri Süper Lig'de oynadığımız en kötü ilk yarıyı oynadık. Ya sadece 1-2 pozisyonda kıpırdadık. İşte maçın başı 1. dakika bir al ver yaptık. Penaltı Ataman eline açıktı zaten. Yoksa zaten arkadaki Galatasaray'la gidecekti. Net penaltı. Mehmet Türkmen'in bunu görmesi de sevindirici. Normalde eyyam yapan hakem çoktur. Görmez. Bir varı bekler. Varı dinleyeyim vesaire saçmalar. Hakeme gerçekten helal olsun. Zaten takdir ettiğimiz bir hakem ki şunu söyleyeyim, Mourinho da bu hakemi beğeniyor ilginç bir şekilde. Ya ben de beğeniyorum. Derbide hatırlarsanız Fener Beşiktaş derbisinde hızlı oynatmıştı oyunu. Tempo kazandırmıştı. Oradan yani hakem performansını beğeniyorum o günden beri. 1-0'la başladık. Golden sonra Kayserispor çok etkiliydi. Hem oyunumuzu bozdu hem de bizim sol tarafımızdan, Jakobs'un olduğu taraftan çok geldiler. Abdülkerim Jakobs çok ayak uyduramadı. Oradan bayağı pozisyon verdik diyebilirim. Golden sonra zaten aslında gol biraz geleceğim hissiyatı bana vermişti ki nitekim golü de Kayserispor kornerden attı. Saçma sapan bir korner golü yedik. Adamlar kalemize doluştular. Muslera'yı etkisiz hale getirdiler. Normalde Muslera'nın çıkıp alacağı bir top da olabilirdi ama Muslera hiçbir şey yapmadı. Adam da çok net darbeli bir vuruş yaparak 1-1'e getirdi. Kayserispor Sinan Kaloğlu bence dersine çalışmış. Bizi orta sahada önde preste bağlantılarımızı kopardı. Çünkü ilk yarı istatistik de gördüm. %67 pas oranına sahibiz. Bu sezon Süper Lig'deki en düşük pas isabet yüzdemiz olmuş. Yani gerçekten Kayserispor bu işe çalışmış. İlk yarıda işe yaradı bence. Yani ilk 2-1 önde girmemiz tamamen bireysel yetenekler. Yani bir saman alevi parlamasıyla yaşadığımız birkaç aksiyon Şeyleri vardı. Oyuncuların bireysel performansları vardı. İkinci golü de yine öyle. Zaten koca ilk yarıda iki tane pozisyonumuz var. Biri zaten penaltı oldu. Diğeri de yine Yunus'un bireysel çabası. Yunus aldı getirdi. Oradan Osimhen'e çıkardı. Osimhen doğru yere çıkardı. Mertens dönüşünde Barış Alper iyi bitirdi. Maçın yıldızını söyleyelim. Yunus Akgün mükemmel oynadı bugün. Tek başına aldı, maçı aldı. Sıkıntıya girecek maçı aldı. Tek başına götürdü. Farka koşturdu. O kadar söyleyeyim. Bir iki maç sallandığı maçlar oldu bundan 3-4 maç önce. Ben de söylemiştim. Şimdi de son 3-4 maçtır mükemmel oynuyor. Tek başına götürüyor. Her hafta gol. Avrupa Ligi'nde zaten gol kralı. Burada da İlk gol penaltı çıkıyorum. İkinci golde topu getiren, Osimhen'e bırakan, pozisyonu hazırlayan Yunus. Üçüncü gol bizim orta sahamızdan aldı, ikinci yarı aldı, mükemmel vurdu. 3-1. Dördüncü gole bakıyoruz. Osimhen'e pası yine Yunus çıkarıyor. Yani adam bir gol iki asiste, diğer asist sayılmaz pek ama hazırlayıcı. Yani mükemmel, açık ara sahanın en iyisiydi. Barış Alper tabii maç 5-1 bitti ama 7-1 8-1 de bitebilirdi. Barış Alper'in net kaçırdığı iki pozisyon var. Neyse ki sonuncuyu kendine attı, affettirdi. Yani örümcek ağına doğru fırlattı. Mükemmel bir gol oldu. Yani mutluyum. Maç adına gerçekten Kayserispor istekliydi. Özellikle ilk yarı çok istekliydi. Maçı kırılma anları vardı. Öne de geçebilirdi Kayserispor. Ama biz iyi tuttuk oyunu. Bugün biraz Sara'nın, Torreira'nın ilk yarıdaki tutukluğunu yaşadık. Yani diyorum ya, o paslaşmayı yapamayınca çok topu ileriye taşıyamadık. Bunu ikinci yarı yaptık. Maçın zaten kırılma anı Yunus'un 3. golde kendisini alıp bir 60 metre sürüp mükemmel bitirdiği gol oldu bence. 3-1'den sonra maç koptu. Rahat alacağımız bir maça dönüştü. Tabii Fenerbahçe'nin işi zorlaştı. Şimdi haftaya maç yok. Haftaya transfer sezonu da başlıyor. Fenerbahçe'de Talisca konuşuluyor. İşte Beşiktaş'tan bildiğimiz yine birkaç transfer haberi görüşülecek ama yani kimi de alırsa alsın Fenerbahçe'nin 1-2 transferle işi çözüleceğini düşünmüyorum. Çünkü 8 puan fark kolay değil. Psikolojik olarak da bence yıktık. Bundan sonra Fener'in zaten taraftarın biraz yönetimle sorunları var. Başladı birkaç hafta öncesinden. Bence bu büyüyerek, katlanarak devam edecek. Zaten ben sezon başı derbiden sonra şunu söylemiştim. Ocak'ta Mourinho gider demiştim. Ha, gitmeme sebebi de tazminat olacak. Emin olun başka tazminat olmayan bir teknik direktör olsa %100 giderdi. Şu an 30-40 milyon tazminatlardan bahsediliyor. Göndermeme sebebi bence kesinlikle o. Yani Mourinho geçen seneki İsmail Kartal Fenerbahçe'sini bu kadar geriye götüremez. 3-4 tane oyuncu hiçbir şey yapmıyor Fener'de. Tabii bu bizim işimize geliyor. Dikkat ettiyseniz birkaç haftadır böyle yapı mapı saçmalığına da son verdiler. Çünkü taraftar, Fenerbahçe taraftan gözü açılmaya başladı. Sorunun yok yapı mapı saçmalığı olmadığını, futbolcuların ve teknik direktörde olduğunu gördüler nihayetinde. İşte Galatasaray'la Fenerbahçe arasındaki fark bu. Hemen şu hatırlatmayı yapayım. Sezon başını hatırlayın. Young Boys maçlarından sonra biz kötü başladık lige. Lige demeyeyim. Sezona. Daha sonra yönetim 2 sezonun şampiyonu Okan Buruk'tan tutun yönetime kadar o taraftar göndermeye çalıştı. Ne yaptık ama? Ne yaptılar? Gittiler Osimhen'i indirdiler. Hemen taraftar, bizim Galatasaray taraftar gerçekten uyanık ve akıllı taraftar. O yüzden yani iyi ki Galatasaraylıyım diyorum. Hiç öyle yapıdır yok, UEFA'dır yok, işte para yoktur. Okan Buruk 2 sezon bizi şampiyon yapmış, idare edelim. Hiç o topa girmediler. Baskıyla Osimhen getirdi. Doğru oyun oynadık ve şu an hem Süper Lig'de namağlubuz hem de UEFA Avrupa Ligi'nde namağlup ilerliyoruz. Bunlar tesadüf olamaz. Başta bir kere Okan Buruk'un hakkını vereyim. Gerçekten yani iyi ki Galatasaray'la yolları kesişmiş. 2 sezondur zaten şampiyon yapıyor. Bu sezonda bence şampiyonluktan daha büyük UEFA kupasına oynamamız gerekiyor. Biz Tottenham gibi takımlarla oynadık burada. Eze eze yendik. Bu sezon niye olmasın dediğim bir sezon. 2-3 tane doğru transferle bence her şey değişebilir. Okan Buruk da muhtemelen bunu hesaplıyordur. Bugün bizim için iyi oldu. Haftaya bir dinleneceğiz. Takım toplandı. Eksiklerimiz vardı işte geçmiş haftalarda. Onlar bir araya geldik. Şallay dışında bir eksiğimiz yoktu. Haftaya o da gelecek. Zaten aslında yine iki zor maçımız var. Biri Göztepe, diğeri Başakşehir. Bu maçlardan da zaten galibiyet elde ettik mi Fener'i işini gitgide zorlaştıracağız. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Tabii ki burada doğru transferler çok önemli. Okan Buruk bunu düşünerek yani sağ bek olsun, ortası olsun, forvet olsun doğru isimlere yönelip işi bitirmemiz gerekiyor. Hiç gevşemememiz gerekiyor. Yani her şey bu kadar iyi gider. Zaten bakıyorum böyle bir Ümit Özat kalmış yorumcu Fenerbahçe tutanı. Onun da sebebini biliyorsunuz. Şimdi burada açık açık konuşmak istemiyorum. Acun'un kanalında maaşını belli bir ölçüde alıp yapması gerekeni yapıyor ne yazık ki. Ama dediğim gibi arkadaşlar mutluyum. Haftaya lig yok. Bakalım transfer gündemini de konuşacağız. Şimdilik videoyu burada bitiriyorum. Yine hafta içi bu sezon bu ilk 16 maçta ne yapmışız, ne yapamamışız, Avrupa Ligi nedir, transferler nedir yine geniş bir videoda konuşuruz diyelim. Herkese iyi hafta sonları arkadaşlar. Kanala abone olup beğenirseniz, paylaşırsanız sevinirim. Bu akşamlık bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.